Kerem'e ulaşamıyorum.
Damat bey arazi.
Aha. Ne? Hülya.
Ben sana dedim işte, kaçtı oğlan.
Ne oldu?
Oğlum kardeşini bir ara.
Arayayım baba.
Ya söyledim size, fark etmez. Ben de aradım ya. Ben de aradım ama ulaşamıyorum ki.
Ay, ay Allah'ım yani bugün böyle hiçbir şey olması, böyle her şey güzel geçsin diyorum. Ay yine olmuyor vallahi, ben çıldıracağım artık Muhsin. Delireceğim ben artık yani.
Tamam tamam, telaş etmeyin, telaş etmeyin. Sakin olun, sakin olun. Ben onu bulacağım, sakin olun.
Baba ulaşamıyorum.
Tamam oğlum, tamam.
Bulun babacığım, Bulun babacığım.
Tamam. Tamam.
Alo Muhsin amca.
Kerem nerede, yanında mı söyle.
Kerem mi nerede? Burada yok. Orada yok mu Muhsin amca? Gelir ya Muhsin amca, gelir. Bir yerlerdedir.
Ne demek gelir herhalde ulan? Adamın bu akşam düğünü var ama zatı alilerinden haber yok. Nerede adam? Çabuk söyle. Yalan yapma bana. Söyle, Kerem nerede?
Muhsin amca bilmiyorum nerede olduğunu. Bilsem sana kendi ellerimle getiririm ben Kerem'i. Ama sen gönlünü ferah tut Muhsin amca. Hemen öyle aklına kötü kötü şeyler getirme yani. O geldi diye hemen bunlar oldu diye düşünme.
Kim o kim? O kim? O nereye geldi? O kim? Kim geldi?
Ha.
Kim gelmiş ya?
Ayşe geldi Muhsin amca. Ayşe geldi.
Ayşe mi?
Ay Muhsin ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Ne Ayşe'si ya? Ayşe yurt dışında değil mi oğlum?
Öyleydi evet. Yurt dışındaydı.
Oğlum bana bak. Ne biliyorsan söyle, beni deli etme.
Muhsin amca yemin ederim bilmiyorum ya. Bildiğim bu kadar. Yani tek bildiğim şey Ayşe'nin bu sabah Türkiye'ye geldiği.
Ne diyor? Ne diyor?
Peki yerlerini biliyor musun oğlum? Söyle bana, neredeler?
Bir dakika. Yerleri mi? Yerleri ne ya?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Senden bana fayda yok ama ben onları nerede bulacağımı biliyorum. Tamam. Tamam, seni kapat.
Ay, Ceyda.
Ayşe gelmiş bu sabah.
Yok. Ayşe yok. Ayşe diye biri yok. Ayşe yok ki hayatımızda. Ayşe yurt dışında. Ayşe yok. yok Ayşe.
Kızım tamam, tamam.
Ay Muhsin, Kerem nerede? Ne oluyor?
Tamam, sakin olun, sakin olun. Ben onların nerede olduğunu biliyorum. Hiç merak etmeyin. Telaş etmeyin. Yürüyün benimle gelin.
Ben de geliyorum. Bir dakika çekil.
Skandal Samet, koşun koşun. Kerem, ah Kerem. Ay ay Kerem ya.
Yürü.
Kerem çık ulan dışarı, it sıpası. Kerem!
Kerem!
Kerem geldim ben aşkım. Aklını karıştırmalarına izin vermeyeceğim.
Kerem! Çık dışarı!
Kerem!
Hayırdır Yaz?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Oğlum.
Bir dakika abi ya, bir dakika. Ne oluyor ya? Hayırdır?
Kerem nerede Kerem?
Kerem'i çağırır mısınız lütfen?
Lütfen dediğin adama bak. Allah'ını seversen sen de.
Bakın Kerem Merem yok burada. Ayşe de yok, işi var.
Kerem nerede o zaman?
Bana bakın. Kerem'i çağırın, çıksın buraya. Ne biz sizin suratınızı görelim, ne siz bizim suratımızı görün. Bitsin artık bu iş.
Bakın saygımdan nazikçe son kez söylüyorum. Kerem Merem yok burada.
Ya yalan sizin dilinize pelesenk olmuş be. Çekilin, çekilin önümden.
Ya Muhsin Bey, Kerem burada yok diyorum.
Çekilin.
Bana da mı güvenmiyorsun? He.
Hem biz buraya niye geldik anlamış değilim. Kerem böyle bir yerde ne yapsın?
Yaşınıza hürmeten bu soruyu cevaplamıyorum ama başka sorularınız varsa onları cevaplarım.
Ay ne avam bir aile bu ya. Bana bak! Ağzını topla, senin o yanındaki kırpmayı sana düğümlerim. Görürsün bana sen.
Yapar vallahi, ben gördüm. Kabus gibi.
Şimdi Rıza kardeş şöyle bir durum var. Hayırlısıyla biz bugün Ceyda ile Kerem'i evlendiriyoruz. Ama Kerem yok. Kerem de olmayınca şimdi biz düğünü yapamayız, evlendiremeyiz. Biz de düşündük Kerem gitse gitse Ayşe'ye gider.
Evet ve tesadüfe bakın ki Ayşe yurt dışından bugün geliyor ve Kerem ortadan kayboluyor. Biri gelsin bana bunu anlatsın bakalım.
O zaman kulağınızı dört açın da anlatayım ben size. Bakın ben hayatım boyunca namusum şerefim için yaşadım. Burası kız evi. Gelip burada böyle artistlik yapamazsınız. Ayrıca kendi kolunuz yüzünden de benim bacımı suçlayamazsınız.
Aa, oğluma diyene bak. Daha okuduğunu anlamıyor, okuduğunu.
Ben hiçbir şey anlamadım. Siz bu insanlarla nasıl anlaşıyorsunuz?
La havle ya, bizden günah gitti. Yengeciğim sen hamilesin. Hamileler kadınlar şöyle bir çekilebilir mi? Rica ederim. Abicim buyur, anlatmak ister misin?
Yok sen beyefendiyi anlat, ben Samet kardeşim anlatayım.
Samet abi anlayışlı biri ya. Beyefendiden başlayalım.
Yok yok sen oraya anlat, ben buraya.
İyi, hadi.
Ya yumruk atıyorsun, tokat atsana.
Ulan ben sana bu canı Ayşe'ye hizmet edesin diye mi verdim?
Ya ne var ya? Komşu komşunun külüne muhtaç. Atalarımız dememiş bizim yani.
Kadir abi hoş geldin. Hayırdır?
Hoş bulmadık. Ayşe nerede?
Ne yapacaksın Ayşe Kadir abi? Erkut var olmuyor mu?
Bu benim üzüm pekmezi beyinli oğlum kamyoneti Ayşe'ye vermiş. Çaldı mı ne yaptıysa saatlerdir haber yok.
Ya ne çalması ya? Ne olacak? Atölyeye yürüsün mü yani bu kız ben?
Ulan insanlar ulaşımı nasıl sağlıyorsa o da öyle yapsın. İstanbul'da bir benim kamyonetim mi kaldı be?
Atölye mi dedi?
Atölyeye mi kaçmışlar?
Baba atölye dedi.
Evet duydum ulan, atölye dedi işte.
Tamam bir kesin. Ayşe açmadı, meşgule verdi.
Ben anladım Kerem'in nerede olduğunu. Hadi yürüyün.
Ben de Ayşe'nin nerede olduğunu biliyorum. Erkut yürü, montları al.
Geliyorum Kerem. Sabret. Kurtaracağım seni ondan.
Ay hadi hadi yürü.
Ay yerde abla sığamayız ki.
Allah'ın taşı montumu abi.
Ver abi tamam. Ver lan montumu.
Bu Erkut abimin ama.
Yürü yürü.
Gördün mü?
Ayşe! Kerem!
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 Bu kapıya da
Eşek sıpası seni.
Kerem! Ayşe!
Abim?
Kerem neredesin?
Baba.
Ayşe!
Ayşe.
Baba.
Kerem.
Kerem! Ayşe! Ayşe çık dışarı!
Aha oradalar işte aha.
Allah'ım sen bana bu günleri göstereceğine canımı alaydın ya Rabbim!
Kerem!
Atla çabuk aşağıya.
Aşkım hadi gel. Herkes bizi bekliyor. Hadi gel evlenelim.
Ayşe sana da aşk olsun ya. Kamyonetimi verdim, Kerem'e kaçmışsın yine.
Ya ne kaçması ya ne kaçması? Kerem'i Ayşe kaçırmış, hapsetmiş buraya.
Ben dedim size, ben dedim bunlar birbirinin dizinin dibinden ayrılamaz. Ayşe bu yüzden geri döndü işte.
Ha baba ben de dedim ama bana kimse inanmadı.
Ne zaman dedim be?
Ha siz orada bakışarak oynaşın diye mi söylüyor Muhsin amca bu lafları?
Terbiye edemedik biz bunları, terbiye edemedik.
Edemedik Muhsin baba, edemedik. Açın lan şu kapıyı. Açın.
Kerem.
Hayır, ben evlenemem. Ben evlenemem. Ben Ceyda ile falan evlenemem. Ayşe, beni bu durumdan kurtar.
Ne diyorsun Kerem ya? Nasıl kurtarayım seni? Ayrıca 2 saattir seni evlenme diye ikna etmeye çalışıyorum burada. Evlenme dedim. Kerem ben ne yapayım? Bu arada emin misin evlenmeyeceğim mi?
Eminim tabii ki Ceyda ile falan evlenemem ben. Hadi sen yaparsın, kurtarırsın beni. Hadi sene. Hadi. Hadi bir şeyler uydur.
Ne hadi sene ne?
Bir kere uydurmuştun ya, kendini kurtardın. Şimdi de yap. Hadi. Hadi.
Kerem ben yalan makinesi miyim? Nasıl uydurayım bir anda? Neyim ben, şipşak yalancı mıyım? <laughs> Allah Allah. Düşünmem lazım. Bir sakin olman. Sakin ol bir.
Ha, düşünmen lazım. Ben ekstra isteyeyim senin Rıza abinden, hadi.
Tamam bir sakin ol. Düşüneyim diyorum Kerem, bir düşünmem lazım. Aa.
Tamam tamam ama bak unutma. Sayemde kurtulmuştun. Borçlusun bana. Hadi.
Tamam kurtaracağım, borçluyum. Dur. Ay, ay dur gerildim ya. Anksiyetem tuttu. Midem tuttu, gerildim. Kusacağım galiba.
Sakin ol, sakin ol ama hızlı hızlı. Hadi bir şeyler uydurursun sen. Bekliyorum hadi. Bu sefer sende. Hadi. Buldun mu? Buldun mu? Hadi. Hadi ne olursun kurtar beni hadi.
Herkes beni dinlesin. Bir dakika dur. Sen konuşamazsın. Kerem konuşsun. Ceyda, Ceyda, uf bu kız. Ceyda lütfen sus.
Kerem konuşmasın ya. Ne Kerem konuşacak? Ayşe konuşsun. Ayşem konuş.
Sabri, Sabri saçmalama ne olur. Herkes sussun. Beni dinleyin, kıpırdamayın. Ben buraya sebepsiz gelmedim, evet. Ceyda ile Kerem evlenemez.
Niye?
Evet, Ceyda ile Kerem evlenemez çünkü... Yok ya, buna sen mi karar vereceksin? Hazır mısın? Buna ben karar veremem ama karnımdaki çocuk karar verebilir.
Ne?
Ben hamileyim.
Baba oluyorum.
Ne diyor ya?
Ya biri bunu öyle olmadığını anlatsın.
Olamaz! Abi! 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 Abi lütfen dur! Abi dur! Abi!
Evet ben hamileyim.
Gözünü seveyim abi.
Çocuğumun babası da Kerem.
Allah!
Ben Kerem'den hamileyim.
Evet! Ayşe! Ayşe bitti benim için Ayşe. Bir daha sakın o eve gelme Ayşe!
Ama aman baba, baba sakın bayılma. Evde sonra hep beraber bayılırız. Hadi gel.
Bırak beni! Lan yazıklar olsun sana be!
Ben DNA testi talep ediyorum ya. Gerçi olmasa da ben her türlü bakarım da yani.
Yürü, yürü!
Gideceğim, bırakın.
Bırakın lan beni!
Bırakın!
Bırakın! Bırakın beni! Bırakın oğlum beni! Bırak!
Beyler, Kibar olun ha.
Gideceğim Kerem!
Tamam, hadi tuttunuz mu bak. Hadi Ceyda güle güle bakalım. Abi, abi.
Galiba Kurtuldum.
Evet. Öyle oldu galiba.
Oldu değil mi?
Hı.
Kurtardın yani. Beni kurtardın kahramanım benim. Tamam, pardon. Of.
Ödeştik. Artık ödeştik, bitti. Kerem, benim sana bir şey söylemem lazım.
Bugün var ya ulan cehennemde gibi uyandım. Yemin ederim şimdi sevinçten yeniden doğmuş gibiyim. Sen var ya sen.
Hı. Kerem.
Sen var ya sen. Sen melek gibisin ben. Gibi değil, sen meleğin tam, tam, tam kendisisin. Melek, melek. Bir şey diyeceğim, her şeyi bırakıyorum, her şeyi bırakıyorum. Direkt kaçıyorum, gidiyorum en uzak, en uzak neresi varsa oraya gidiyorum. Bırakıyorum her şeyi.
Kerem.
Böyle istediğim her şeyi tadacağım, yaşayacağım, hayatımı yaşayacağım gerçekten. Bu bana büyük bir ders oldu artık.
Ha, oldu Kerem. Kerem benim sana bir şey söylemem lazım.
Bu zamana kadar sana olan bütün kırgınlıklarımı sildim, gitti onlar, gitti. Hepsini, hepsini unuttum ben. Hepsini unuttum, geçmişte kaldı gerçekten.
Ne güzel ama benim sana bir şey söylemem lazım be Kerem.
Söyle, istediğini söyle. Ne dilersen dile benden, emret.
Yok estağfurullah, hiçbir şey emretmeyeceğim de.
Heh.
Çok önemli bir şey söylemem lazım. Kerem ben yalan söylemedim. Ben hamileyim.
Tamam kızım, olay bitti.
Hatırlasana. Yağmur yağıyordu. Sizin eve gittik. Senden ben. Beraber uyandık hani.
Kerem. Kerem. Hadi uyan kardeşim benim aslanım.
Kerem.
Kerem hadi uyan. Uyan abim.
Hülya koş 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 koş.
Aşkım uyan hadi, geldim ben, buradayım bak yanındayım. Hadi gel, herkes bizi bekliyor.
Muhsin, Kerem annem Kerem. Kerem anneciğim aç gözünü. Kerem aç gözünü annem. Hadi kuzum benim aç gözünü kuzum.
Oh, Kerem.
Annem.
Aç gözünü.
Muhsin.
Ben iyiyim, ben iyiyim, ona bakın siz.
Ay Allah Muhsin, Muhsin.
Ben de fabrikamız var deyince gözümde gerçekten fabrika canlandırdım. Bu ne ya? <laughs> Merdiven altının üste taşınmış hali.
Ay susturun şu adamı ya, susturun ya. Of!
Baba sen ona bakma, boş ver, boş ver.
Aşkım geldim ben, buradayım bak. Hadi bizi bekliyorlar.
Hadi kalk annem. Hadi annem, aç gözünü annem.
Abim hadi aç gözünü bak, herkes seni bekliyor hadi.
Ya ne güzel. Lale ile bahçede koştura koştura oynayacaklar oğlum.
Ay Ay inanmıyorum. Ay Kerem yani şu kılıksızın yüzünden bak babanı ne hale soktun, kendini ne hale soktun anneciğim ya, anneciğim ya.
Muhsin amca beni görüyor mudur acaba ha?
Yok yok, onun kimseyi görecek hali yok baksana. Kendi bile burada değil gitmiş.
Lan ya Kerem'in yanına bile gidemiyorum. Ama ben biliyorum onun sevineceğini. Ben de seviniyorum. Niye? Çünkü amca oluyorum.
Olmuyorsun canım, amca falan olmuyorsun. Kerem çünkü baba olmuyor. Çünkü bu da sahte evlilikleri gibi yalan
Ceyda'cığım. Bu konuyu sonra halledeceğiz tamam mı kuzum? Sonra hepsini tek tek halledeceğiz. Hadi, hadi kuzum ne olur. Ay Kerem gözünü açtı Kerem.
Aşkım Kerem.
Anne. Ay gözünü açıyor Muhsin bak bak.
Aslanım benim be.
Anneciğim, annem güzel çocuğum iyisin değil mi anneciğim?
Aslanım benim.
Abi. Of. Baba. Şu atölyenin yerlerini minder kaplatalım ya.
Kalk güzel oğlum kalk. Hadi anneciğim aferin oğlum.
Allah. Bir dakika, bir dakika. Ben şimdi baba mı oluyorum?
Bebeğimizin babası Kerem. Hayır olmuyorsun. Hayır. Hayır olmuyorsun işte, olmuyorsun. Çünkü daha önce de yaptığınız evlilik gibi bu evlilikte...
Bak Ceyda evde konuşacağız dedik sana. Volkan'cığım sen arkadaşını hadi alıyorsun teyzeciğim. Yürü biz yarın bunları halledeceğiz. Hadi, hadi teyzem al arkadaşını.